Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. FTB Infinity'nin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu serverde tek ben varım. Ve size azıcık mana Botania'dan bahsedeceğim. Ve evimi taşıdım, gördüğünüz gibi üstümde zırhlar var. Bu zırhlar bazı moblardan düşüyor. O mobları 3. bölümde gösterdim. Köyler falan buldum, meteorlar buldum, bayağı bir şey yaptım. Şöyle göstereyim. Alın köylerden aldığım seared brickler, her şeyi çöktüm. İşte böyle. Azıcık Botania'da geçtim. Sonra Forestry'e başladım. O kadar. Botania'da bu kadar yaptım. Mana üretim sadece bu. Bugün ne yapacağız? Bugün birlikte Botania'da biraz daha ilgileneceğim. Şimdi öncelikle bizim mana tablete ihtiyacımız var. Çünkü buna biz Band of Mana yapacağız. Band of Mana da mana tabletten yapılıyor ne yazık ki. O yüzden mana tablet yapmalıyız. Bir tane Ender Pearl veya Diamond lazım. Ki ben Diamond istiyorum. Çünkü Ender Pearl'lerle daha önemli bir şey yapacağım. Hop, geçemedim. Şöyle geçelim. Güneş nerede? Batıyor. Tamam. Bu Diamond'ı elime alıyorum. Bakıyorum tek kişi var. Atıyorum Q'yla ve bana mana diamond olarak geri dönüyor. Şuradan Living Rock'ları alalım. Hop. Böyle yapıyoruz. Ortaya bir tane diamond ve mana tabletimiz hazır. Bu U'ya bastığımızda Band of Mana görüyoruz. Bizim de yapmamız gereken bu. Mana Mirror. Garip. Band of Mana yapacağız. Mana Steel lazım bize 4 tane. Mana Steel'de 4 tane iron'ı aynı şekilde attığımızda oluşuyor. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle yapalım. <clears throat> Oyunda tekim diye azıcık korkmuyor değilim. Yani çok şu anda hızlı bitirmek istiyorum bölümü. O zaman da ne yaptığımızı anlatayım. Kaan olmadan video çekmiyorum. O yüzden şuraya yani biraz kendimiz oynadık. Bayağı bir. O bir saatlik bölümden sonra. Abi madene falan girdik, çıktık. Köyleri gezdik. Kaan'da bir bayağı zırh seti falan var. Gün hala olmadı. Ay, gün hala batmadı. Şöyle aldık 4 tane. Manam inşallah yeter. Yetecek diye umuyorum. Az. Bir tane be. Bu burada kalsın o zaman. Hızlı mana üretin. Band of mana yapacağız.
Bunlar hidroangeas, şu bitkiler. 3x3'lük su kaynağından su emiyorlar. Hidroangeaslar şöyle yapılıyor. Söyleyeyim. Göstereyim. Blue Mana Petal, Mystical Blue Petal. Blue Mana Petal nasıl yapılıyor derseniz, şu çiçeğin tozları, mesela atıyorum bu. Bunu havuza atıyorsunuz. O mana petal oluyor. Bu kadar basit bir şey. Diğer çiçekleri göstereceğim ama yapmam lazım. Bu bölüm kısa olacak. İkinci bölüm bu. Üçüncü bölümde belki can gelir. Bilmiyorum hala. Gelecekler mi gelmeyecekler mi? Onları çözemedim. Dur ne? Bir gigabyte mi oldu? Garip. Geçelim. Mana stil olmuş aynen. Şimdi geliyoruz. Şuradan. Şu şekilde bir şey yapıyoruz ve buraya Band of Mana'mız hazır. Şimdi bu Band of Mana ne işe yarıyor? Üstümüzde mana varken eşyalarımız durability'sini manadan eksiltiyor. Eşyalarımızın durability'si derseniz tüm eşyalar değil, sadece mana eşyaları. Mesela atıyorum mana steel pickaxe yapabilir miyiz? Hiç bilmiyorum ama deneyeceğiz. Sen değil. 3 tane. Hatta şöyle 5 tane daha ısıtayım. O olurken biz de şu çiçekleri göstereyim. Dye Bloom'ları zaten biliyorsunuz. Yapmıştık sanırsam. Yapmamıştık. Pardon, yapmamıştık. Açayım şöyle. Kitabın başına gelelim. Generating Flora. Geliyoruz buraya. Dye Bloom'u seçiyoruz. Bakın bu bed olursa enerji üretimi zaten az, daha az da düşer. Yani hiç üretmezsiniz. Bu şekilde yapılıyor. Bunu böyle mana ihtiyacı falan yok. Zaten gün ışığı. Night of Shade'lere bakalım. Night Shade'lere. Nightshade şu şekilde yapılıyor. Grey, Purple, Black ve Seed olacak. Bunlar birleşiminden. Şimdi bunlar nasıl yapılıyor dersiniz. Bakın böyle yapınca Pure Daisy diye bir çiçeğin etrafında herhangi bir wood diyor. Yani bunun etrafı şu kısımlar. Şöyle blok var mı? Mesela normal wood olarak düşünün bunları. Etrafına yine bir müddet sonra bir dakikada bunlara dönüşüyorlar. Living Rock'ta stone, normal stone, kırık taş değil. <clears throat> O şekilde yapılıyor. Bakın. Color stone, stone, öyle. Stone işte. Stone'dan yapılıyor. Güneş hala orada.
8 tane demir olmuş. Şöyle bakıyoruz. Oluyor, olmuyor. 2 tane atalım şuraya. Şöyle durun bir U'ya basalım. Burada ne yapılacağını gösteriyor. Grafter, Mana Steel Scoop ben yaparım bundan. Başka Mana Lens, Apiary Booster. Oha, böyle şeyler mi var oyunda? Güzelmiş. Biraz ilerleyelim. Aha, Mana Steel eşyalar. Bu Living Wood Twig'de bu ne yapılıyor? Hatta yapalım şimdi. 2 tane mi? Durun bir. Abi hadi hızlı yapın. O zaman ben 2 kat daha hızlı üretmek istiyorum. Hah, kovam da burada. Şunu şuraya koyun. 4 tane hidroangias daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başka ne lazımdı? Blue. 2 tane. 4, 8, 4. Başka pink lazımdı. 2. Yapıyoruz. Hepsini çeviriyoruz. Şöyle. Alalım bunları. Bunun yarısını şu şekilde yarısı olacak. Şöyle. Sen değil. Durun bir lambayı açayım. Bu keşke mana steel yapmasaydık diyorum. Manayın hepsini sömürdü lan. Abi göstermelik şunu yapacağım. Yoksa böyle zaman boşuna bekleteceğim size. Durun bir. Daha çok var, ondan böyle bir şey yapıyorum. Zaten çok önemli bir şey değil. Bu Botania'nın Black Lotus'u. Dungeon'lardan çıkıyor. 2 tane alıyoruz. Bunlar içlerine mana tutan birkaç şey. Şöyle yapalım.
Tamam, bu kadar mana bize yeter. İnşallah bir şey demezsiniz fakat ben bu kadar manayı geri dönüştüreceğim. Merak etmeyin yani. Şöyle bir bakayım. Bu kadar olduğunda mana pool'u kıracağım. Şimdi ne yapacağız? 4 tane yapacağız. 4 tane de siyan yapalım. Bu kadar yeter. Şimdi kitabım bakayım. Hidroangias. Anladım. Suyumuz hazır. Seedler hazır. O zaman başlayalım. Bir bundan, iki bundan, bir bu, bir bu, bir bu, bir bu ve çiçek. Bir daha suyumuzu koyalım. Bir bu, iki bu ve seed. Tamamdır. Hop. Ve 4 tane hidroangias daha yaptım. Böyle yaptık. Mana steel yapalım. Tamamdır. Hatta 2 tane daha yapacağım kılıç için. Şöyle, nerede tweetlerimiz? Mesela şu Band of Mana neden böyle anlamadım. Band of Mana ile bir tane bakın Durability'si gitti. 2, 3, 299'a düştü. Takalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Neden? Şimdi geliyoruz buna. Sparing mana to items diyor. Atıyoruz bunu. Böyle yıldırımlar çıkıyor. İçindeki tüm mana yemiyor. Çok hızlı bir şekilde yemiyor. Buna enerji üretmeniz imkansız gibi bir şey. Bakın geldiği anda durability'si gene 300'e çıktı. Durun bir daha kazalım. Pardon. Bakın gitmiyor. Manadan gidiyor. Bu işte böyle bir şey. Neden bunu ring halini yaptık? Mana tableti de oluyor. Ring halinde hem boşluk tutmuyor. Daha güzel. Ben o kısmını seviyorum, o kadar. Yani çok da bir şey yok. Merak etmeyin, biz böyle çok hile yapmıyoruz. Aslında hiç yapmıyoruz. Sadece zamanımız boşuna gitmesin diye yaptım. Yoksa yani yapmama gerek bile yok. Sadece bir mana. Yani onunla ilgili şüpheniz olmasın. Hadi sizinle birlikte şu son sistemimizi kuralım. Tiger bulutlarımız nerede bizim? Tiger. Son sistemi kuralım. Sonra da video bitirelim. Hatta Runic altar mı yapsak sizle? Düşünüyorum da. Bir tane daha kömür ısıtacağız. Bir dakika. Seni bok yoluna kullanmayalım. Tiger Boot. Ha, gel bakalım. 9 yetmeyecek bu. Başka Tiger Boot var mı?
Huştan yapalım. 9. Aynen ya, yarı yarıya yaparım. 4 var mı burada? Ya salla. Şuradan kıralım 4'ü. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. 1, 2, 3. Şimdi tabanını huştan yapacağım. Şu şekilde. Sonra şunu böyle yapıyoruz. Böyle. Sonra buraya kırıyoruz. Gene aynı mantık yapayım. Kolay bir mod. Hepinize öneririm de. Çok güzel bir mod. Eğlenceli. Hani bu size gösterdiklerimiz daha bir hiç böyle beller yapıyorsunuz. Çok hızlı koşan. Güzel ya. Yani tavsiye ederim. Şimdi küreğim yok. Gece olmadan şuna ben bir su koyayım. Dur. Oldu mu? Doğru. Şöyle çıkalım. Şuna su koyalım. Bir tane daha. Şu şekilde. Tamamdır. Oldu. Şimdi şu. Ah ya, çok kötü oldu ya. Hop. Bir de şöyle yapıyoruz. Sonra bu hidroangiasları koyuyoruz. Hemen yatalım, sabah olsun. Sizlere atalım şu şekilde. Git. Yemek nerede? Abi. Gel. Isın sen. Bir tane yerim bize yetecektir. Black Lotus.
Moblardan düşme olasılığı var mı acaba? Eğer düşse <clears throat> güzel şey yapabilirsiniz. Şimdi şunları kıralım. Tamamdır. Merdiveni daha kırmıyoruz. Çünkü bir alet daha yapacağız. Bir tane şundan alıyorum. 6 tane bundan alıyorum. Mana spreader yapacağız. Bu bitkilerden gelen manayı aktarmanızı sağlıyor. Şu aletçiklerden. Ondan sonra bunu bu şekilde koyuyorsunuz. Bakın. Bu function mod'da geliyor size. Boşluğa bakıp sağ tıkladığınızda shift'e basıp bind mode alıyorsunuz. Bakın. Hydrangeas şu anda aşağı iniyormuş. Ben bunu böyle ayarlayacağım ki bir tane mana spreader'a yoğunlaşmasınlar hepsi. Dur lan. Olmadı mı? Allah Allah. Hah, tamam olmuş. Bağlanmadan çiçeğe bakıp normal bir bakacaksınız. Şurada bir mor işaret varsa tamam, bağlanmış demektir. Bunu da aynı şekilde mana pool'a bağlıyoruz ve içindeki manayı aktarıyor. Ve bu artık çok hızlı mana üretecek. Böyle de mana sistemimizi güçlendirmiş olduk. Tabi bunlar en güzelleri değil, en güzelleri bayağı bir güzel. Yani diyebileceğim tek şey bu. En güzelliği mesela şöyle göstereyim. End of Flame var. Bakın. Is all well. Bilmiyorum. İşte İngilizcesi olan bakabilir. Taint History ne lan? Taint'ten mi enerji üretiyor? Çok güzel abi. Rosa Arcana XP şeylerin XP gördüğü zaman onu çeviriyor ve bayağı bir mana üretimi var. Hani daha geçilecek seviyede değil, bayağı güzel mana üretiyor kendisi. Şöyle bakayım. Olacak mı? Üretebiliyor mu? 1, 2, 3. Tamamdır. Bir tane de balta yapalım. Bir tane daha. Bir de altar yapıp bitireceğiz. Runic altar. O hemen şöyle yapılıyor, göstereyim. Runic altar. Ha. Bir mana pearl veya diamond'dan oluşuyor. Gene diamond harcayacağız. Aslında pearl harcayacağım. Yani pearl sınırsız gibi bir şey şu anda. Şu anda değil de gelecek sınırsız. Allah belamı. Görmediniz.
Lanet girsin ya. Of, tövbe tövbe. Of, bir diamond daha gidiyor. Aa, bir de senin için mana mı bekleyeceğim? Hadi hızlı ol abicim. Video kaç dakika olmuş? Oha, 18 dakika nedir? Tövbe. Neyse ya, bu da böyle bir bölüm oldu. Mana anlat. Şöyle silelim. Asıl amacımız şu arkadaşlar. Sojourner. Sojourner. Bu yüzden Runic altar yapıyorum. Bu ne dersiniz, bizi acayip hızlı koşturan bir şey. Ve çok sevdiğim bir şey. Acayip severim. Abi o kadar çiçek diktim, hala çok az mı üretiyorsunuz? Bir şey bakacağım. Activator. Zor mu yapılıyor? Tin. Çok kolaymış. Yaparım. Ne yapacağım dersiniz? Şöyle bir bitki var. Göstereyim hemen. Marshmallow diye. Üstüne yaprak koyuyorsun. O ondan mana üretiyor ve çok hızlı üretiyor. Ama Rune of Gluttony. O ne lan? Rune of Gluttony. Gulu gulu. Gulu gulu. Yo. Hah. Gluttony. Rune of Winter. Mana anan. Bayağı zormuş. Ama yapmak zorundayız. Hop, şöyle yapıyoruz. Ve Runic Altar. Bunu şöyle uzanabilecekleri yerlere koymanızı tavsiye ederim. Hepsinin. Çünkü bu manadan üretiyor. Mesela soğuya başlayabiliriz belki. Soğuşur. Aslında başlayamayacağız, neyse. 4 derimiz var. Mana Steel, Rune of Earth. Hah, bunu yapabiliriz. Bir stone, bir block of coal, 3 mana steel, bir tane mushroom. Mushroom'umuz vardı. Toplamıştım. Bugünü düşünerek. Oo, şu şeyi vermeyin Allah aşkına. Ben korkuyorum zaten şu an oynarken. Neden dersiniz, Minecraft'tan bayağı korkuyorum tek başıma. Böyle arkadan gaz verir ya. Gaz demişim. Bu arada bunlar da pişse dursun. Ne istiyorduk? Hah, bir tane stone.
Stone, stone. Abi stone mu yok? Ha? Bunlar burada pişmesinler. Neyse, onlar orada pişsin. Ben şuraya koyayım. Hemen şuraya basıyoruz bunu. Ha, şunu da basalım. Gel baba. Hop. Bir. Ah. Hadi sen üreti dur. Stone. Hazırda. Bir tane mana stick kaldı. Ondan sonra özgürüz. İnşallah içlerinde bayağı bir mana spreader. Ay, mana spreader'ın içinde bayağı bir mana vardır. Ben de bu arada şeyi yapayım. Hızlı mana üretimleri, mystical items. Bunlar ne? Alfheim. Zor bunlar. Heh, oldu. Şöyle hepsini buraya döndürüyoruz. Birazdan büyük bir mana akışı olacak. Bunu da koyuyorum. Bize bir Living Rock lazım. Ve bakın. Şurada baktığımızda bir Rune of Earth şeysi var. Böyle olacak. Sonra bunun üstüne Living Rock atıyorsunuz. Sonra sağ tıklıyorsunuz. Yıldırımlar falan çıkıyor bittiğinde. Anlaşılabiliyor yani uzaktan. Sağ tıklıyorsunuz. 3 tane Rune of Earth veriyor. Şu 3 tane mana stick var ya, ondan. 3 tane veriyor size. Ki iyi bir şey. Yani tüm bitkilerin neredeyse kullanımında gerekiyor. Bakın böyle şuna basıyla yapayım. Mana pool'u gösteriyor. Bu böyle olacak. İşte böyle. Bu bölümlükte bu kadar arkadaşlar. Like atıp subscribe, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dediğim gibi video arkası çok şey yapacağız. Yapıyoruz da. Hatta gene şu aralara bakarak bitirelim. Bu ne lan? Mesela ben şu an ikinci bölümü izleyerek çıkıyorum. Ay, izleyerek çekmiyorum dedim. Birinci bölümü hala yapmadım. Renderlamadım. Daha o bir saatlik bölümü yayınlayacağım. Düşünün artık. Living Rock burada.
Hop şöyle. Güzel mod ya. Sevilir. Ve şöyle göstereyim size Terra stili. Bakın Terra yazdım. Bunlar çıktı. Düşünün artık ne kadar güzel olduğunu. Ve bu Terra stillerinin şu bizim dolduramadığımız mana pool var ya, bunun yarısını istiyor bir tanesi için. Düşünün artık. 24 tane lazım bir set tamamlamak için. Yani bayağı bir kazık diyebiliriz. Yatalım. Oh. Bu runic altar şeysini sparklarla da yapabiliyoruz diye biliyorum. Hiç denemedim. Denesem mi? Kızar mısınız ki? Hazır size de göstermiş oluruz ya. Şöyle yapalım. Sen de ha tamam. Bunu arttırıyor falan. Şöyle yapalım. Bayağı bir şey yapacağız ya. Sizinle bir test yapacağız. Bakalım olacak mı? Spark. İki tane Spark alıyoruz. Bu Sparklar birbirlerinden mana aktarmasını sağlıyor. Sanırım olmuyor. Bilmedim. Olmuyor. Evet, olmadığını öğrendim. Nasıl kıracağım lan seni ben? Şöyle yapalım. Allah Allah. Ha, tamamdır, kırdım. Survival atalım şunları. Demek ki neymiş? Bağlanmıyorlarmış. Öğrenmiş oldum. Şöyle band modu alalım hepsini. Uf. Aha bitecek. Bakın yıldırımlar çıktı. Atıyoruz. Falan. Üstüne duracak. Şöyle yapalım. Ve çat. İşte böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Like yapıp bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Botania. Hoşçakalın.